Bakalım Hulusi Fatma ödevini yapmış mı? Aa, bunlar neredeler ya? Ödevlerini de buraya bırakmışlar. Bakar mısınız? Hep saçmışlar buraya. Nereden ses geliyor? Bunlar yine bir iş karıştırıyor ama ne yapıyor? Bir bakalım arkadaşlar. Buradan ses geliyor. Ne yapıyor bunlar acaba? Aa, çocuklar, siz burada ne yapıyorsunuz?
Oynuyor.
Ne açmışlar böyle?
Pikachu.
Aa, Pikachu açmışlar. Hulusi Fatma, Pikachu mu açtınız? Dans ediyorlar. Aa, çocuklar yavaş, ne yapıyorsunuz öyle, dans edilir mi? Bak kafanız döner.
Demek ki.
Ay, beni hiç duymuyorlar bunlar ya. Pikachu ile dans ediyor arkadaşlar, bunlar ne yapıyor? Çocuklar ödevinizi yaptınız mı, burada dans ediyorsunuz? Fatma?
Hayır.
Çocuğum ödevinizi yapsanıza. Bakın orayı saçmışsınız hep. Yarın okul var.
Anne hayır.
Bak ödevinizi bitirin.
Anne yapmayalım.
Hulusi Fatma.
Yapmayalım.
Ya böyle oynanmaz. Hadi yeter. Aa, beni dinlemiyor bunlar ya da kumanda nerede? Evet. Kumanda nerede? Durduracağım. Ödevlerinizi bitirin, sonra gelin izleyin oynayın, tamam mı? Şimdi durduruyorum. Durmuyor.
Oyna.
Neden durmuyor bu ya? Ah, yanlış tuşa mı basıyorum yoksa? Ah, evet geldi. Evet durdurdum.
Ya. Ya. Ya.
Hadi bakalım ödev zamanı. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Anne bir polis yapsın.
<laughs> Olur mu anneciğim? Herkes kendi ödevini yapsın. Hadi bakalım çocuklar, ödeviniz de burada.
Ya anne.
Bak bak bak, ödevler orada. Gördünüz mü? Hadi bakalım oturun da yapın. Ben gidiyorum, işim var, tamam mı? Hadi bakalım.
Bir ödevimiz var ama.
Evet, ben de gideyim mutfakta işimi yapayım. Ha, telefon çalıyor. Nereden geliyor bu telefon sesi? Ah, masanın üstündeymiş. Aa, Pikachu arıyor. İnanmıyorum. Bu ne ya? Gözlerim inanamıyorum. Acaba açsam mı? Ne istiyor Pikachu? Evet arkadaşlar, eğer açmamı istiyorsanız like'larınızı bekliyoruz. Evet, o zaman açalım. Hadi bakalım ne istiyormuş bakalım. Alo.
Merhaba, ben Pikachu.
Ne istiyorsun Pikachu?
Ben sizinle oynamak istiyorum. Evinize gelebilir miyim?
Ne diyorsun ya sen? Hayır, tabii ikisine gelemezsin. Çocuklar ödevini yapıyor.
Lütfen geleyim ya. Ben sizinle oyun oynamak istiyorum. Lütfen gelebilir miyim?
Düşüneyim bakayım. Onlar ne karar verirse gelebilirsin.
Hulusi, Fatma. Bakın. Sizi Pikachu arıyor.
Pikachu.
Evet. Alo diyeyim Pikachu'ya.
Alo.
Hayır.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ben sizin evinize gelmek istiyorum. Gelebilir miyim?
Gel gel gel.
Tamam Pikachu, gelebilirsin. Seni bekliyoruz. Hadi bakalım. Kapatalım çocuklar. Evet. Ödevler bitti mi?
Evet.
Tamam. O zaman buraları hemen toplayın Pikachu gelmeden. Hadi bakalım. Birazdan Pikachu burada olur. Evet çocuklar, topladınız mı?
Evet.
Aferin size. Evet, kapı çalıyor. Duydunuz mu kapıyı? Hadi kapıyı açın bakalım. Evet, Pikachu geldi galiba.
Pikachu.
Çocuklar, Pikachu geldi.
Hoş geldin.
Bakar mısın? Oynuyor oynuyor gelmiş ya. Ne kadar sevinmiş sizi görmek için. Hadi gel bakalım Pikachu. İçeri gir.
Hadi açalım.
Hı, içeri girdi.
Evet çocuklar, açtınız mı şarkımı? Hadi bakalım, oynama zamanı. Hadi oynayalım. Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika. Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu. Hadi bakalım, hadi oynayın. Güzel oynayın ya. Benim gibi oynayın, benim gibi oynayın. Hadi hadi oynayın, hadi bakalım, hadi. Ne oldu?
Yorulduk.
Yorulmak yok.
Ah, yorulduk birkaç olur.
Yorulmak yok ya, sizle oynamaya gelmiştim ama ben. Hadi kalksanıza. Hadi kalksanıza.
Hayır, hayır.
Yoruldunuz mu ya? Ne çabuk yoruldunuz, daha yeni geldim ama ben.
Devam edelim mi oynamaya? Hayır.
Hadi ya, kalksanıza.
Hayır.
Hadi kalkın. Aa, Fatma uyudu. Aa, Hulusi de uyudu ya. Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl dans edeceğim? Yalnız başıma hayatta dans edemem. Nasıl? Ama durun, kendimi durduramıyorum. Bu şarkı çok güzel çünkü. Ama sinirlenmeye başladım. Şimdi ben size elektrik atacağım kuyruğumda. Benim bir sürü elektrik var. Şimdi siz görürsünüz gününüzü. Şimdi elektriğimin tadına varın. Çu, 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 çu,
Çocuklar neden bağırıyor acaba? Ne oldu? Ne oldu bunlara ya? Ne oldu? Ne oldu çocuklar? Ne oldu? <gasps> Ne oldu anneciğim? Ah, sizde elektrik var. Ah, size dokunmayacağım. Hayır. Hayır, sizde elektrik yüklü. Kim yaptı bunu size? Hulusi, Fatma, ne oldu size?
Pikachu.
Kim yaptı?
Pikachu.
Pikachu mu yaptı? Ay daha yine oynuyordunuz ama. Sinirlendi mi? Niye sinirlendi? Söyleyin bakalım.
Biz anne çok, çok yorulmuştuk. Pikachu bize elektrik attı.
Aa, nerede peki? Saklandı mı?
Bilmiyorum, sakladı herhalde.
Şimdi ona gününü göstereceğiz. Nereye saklandı acaba? Durun bakın, bir kendinize gelin önce. Ona güzel bir tuzak kuralım. Ha?
Ben geldim kendime.
Ona tuzak kuralım mı?
Yes. Ben de kendime geldim.
Pikachu'ya tuzak kuralım. Pikachu neden korkar? Söyleyin bakalım.
Su.
Evet, suyu atacağız. Böyle nasıl olacak biliyor musunuz?
Elektrikleri gidecek.
Elektriği gidecek. Ondan sonra patlayacak kalacak. Güzel mi?
Evet.
Güzel fikir.
Yeah.
Ama önce nerede bir bakalım. Onun için arkadaşlar videomuza bol bol like atın ki yükselelim, büyüyelim.
Like.
Sizin sayenizde güzel yerlere gelelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, gidelim bakalım bu küçüğe.
Evet.
Ama yavaş gidelim, tamam, bizi duymasın. Sessiz sessiz. Nerede çocuklar? Orada mı? Ne yapıyor? Fatma gördün mü anneciğim orada?
Evet anne orada.
Bunu biz ne yapacağız ya? Bu neden korkar?
Sudan su götürelim.
Evet, su getirelim hadi. Hadi Fatma Hulusi su getirelim. Üstüne atalım anneciğim gitsin. Yok olup gitsin, tamam mı? Hadi bakalım. Fatma getiriyor musun suyu?
Getiriyorum.
Ha, getir anneciğim hadi.
Küçük olduğu için az doldurdum.
Tamam. Önce ne yapacağız biliyor musun? Nasıl gireceğiz içeriye?
Ben gireceğim oraya.
Sen mi atacaksın?
Yok yok, sen ilk oyalı ben atayım.
Ha, evet, sen oynamaya çalış. Önce de ki gel gel. Hulusi önce de ki hadi beraber oynayalım de. Biz de arkasına geçip atacağız, tamam mı? Hadi gir bakalım.
Pikachu gel de oynayalım.
Evet Fatma bak orada oynuyorlar. Buna görünmeden hemen arkasına geçelim. Suyu aktaralım üstüne, tamam mı?
Tamam anne hadi hadi.
Hadi hadi dur, bizi görmesin.
Bizi görmesin.
Arkasına geçelim iyice. Evet Fatma hazır mısın?
Evet evet.
Hadi dök bakalım suyu.
Peki ya.
Hadi dök. Oo, dök.
Pika Pikachu bu.
Aa, Fatma gitti.
Evet.
Aa, gitti gerçekten ya. <laughs> Allah Allah.
Suyu sevmiyordu.
Evet. Yok oldu gitti.
Tı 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 tı.
Pika pika Pikachu.
Ah. Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu. Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
1 milyon like gelirse yenisini atarız.
Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu.